Şimdi bu sorumuzda fx eşittir x küp fonksiyonu için f'in tersinin 8 noktasındaki türevini bulmaya çalışacağız. Şimdi bunu iki yoldan yapabiliriz. Birincisi şu. Bizim kuralımız ne söylüyordu? F'in tersinin y sıfırdaki türevi 1 bölü f'in türevi x sıfırdı. Şimdi buradaki x0 y0 neydi? X0'ın görüntüsü ne olacaktı? Y0 olacaktı. Bizim burada y0'ımız 8. Yani görüntüsü 8 olan eleman nedir acaba? Bunu bulmaya çalışacağız. Fonksiyonda görüntüsü 8 olan elemanı bulmak için ne yaparız? X kübü 8'e eşitlediğimizde buradan x kaç çıkar? Buradan x 2 çıkar. Demek ki neyin görüntüsü 8'miş? Görüntüsü 8 olan eleman 2'ymiş. Buradan bulduk. Dolayısıyla buradan neyi söyleyebiliriz? Buradan f'in tersinin 8'deki türevi ne olacak? 1 bölü f'in türevi 2 olacak. O zaman neyi bulmamız gerekiyor? Önce f'in türevi x'i bulacağız ki x kübün türevi 3x karedir. F'in türevi 2 ne olacak buradan? 3 çarpı 2'nin karesi yani 12 çıkar. Dolayısıyla bizim cevabımız ne olacak? 1 bölü 12 olacak. Şimdi ikinci yoldan bahsetmiştik. İkinci yol yine f'in tersinin 8 noktasındaki türevini bulacağıma göre fonksiyonumuzu yazalım. Fonksiyonumuz nedir? Fx eşittir x küp. Şimdi ters fonksiyonun türevine ulaşmak istediğimize göre buradan ters fonksiyon elde etmeye çalışalım. Nasıl yazabiliriz? X eşittir f'in tersi x küp olur. Şimdi ulaşmak istediğim ne? F'in tersinin türeviydi. İki tarafın türevini aldığımda ne olur? 1 eşittir. Yalnız burada neye dikkat etmem gerekiyor? Bileşke fonksiyonun türevini kullanarak burada sağ tarafın türevini alırken önce x küpün yani için türevini almayı unutmayacağım. 3x kare çarpı f'in tersinin türevi ne olacak? X küp olacak. Şimdi buradan 3x kareyi diğer tarafa atarsak ne olur? F'in tersinin türevi x küp eşittir 1 bölü 3 x kare olacak. Şimdi şuna çok dikkat etmem gerekiyor. Burada ne yapmak istiyorum? Burada x küpün 8 olmasını istiyorum. Yalnız burada x küpü 8 yapan değerin tanım kümesinde de olmasına dikkat edeceğim. Ama burada verilen fonksiyon için böyle bir sıkıntı şu an karşımıza çıkmıyor. Daha ilerideki örneklerde bu konudan daha detaylı olarak bahsedeceğiz. Şimdi x küpün 8 olmasını istiyorsak ne olacak? X yerine kaç yazmam gerekir? X yerine tabii ki 2 yazmam gerekir. O zaman f'in tersinin 8'deki türevi ne olacak? 1 bölü 3 çarpı 2'nin karesi. Buradan da ne yapılır? Buradan da ilk yolda elde ettiğimiz çözüme ulaşılabilir.